Bu da D B L Smart modelimiz. Makinamızın açıp kapatma düğmesi. Bu makinamız sadece fren disk aynası torna yapmaktadır. Milimizin kalınlığı otuz milimetredir. Gördüğünüz gibi kapatma paneli vardır. İşleminizi rahatlıkla buradaki led lambalarla disklerin yüzeyini torna yaparken görebilirsiniz. Burada katerlerimiz ileri geri gitmektedir. Diskin kalınlığı elli milimetreye kadar olan bütün diskleri torna yapabilir. Çok hassastır. Burada da görmüş olduğunuz diskin gidip gelmesi için potans düğmesi potansiyel metrelidir. Siz devrini kendiniz ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz hızda diski torna yapabilirsiniz. Şurada çektiğiniz zaman düğmeyi devre dışı kalır. Bıraktığınız zaman devreye girer. Çok profesyonel bir makinedir. kırk iki santimetre çapındaki bütün disk aynalarını torna yapabilirsiniz. Muhtelif ebatlarda merkezleme koniklerimiz vardır. Özel olarak taşlanmış her iki yönü ara aparatları bulunmaktadır. Gene muhtelif ölçülerde çanaklarımız mevcuttur. Her bir çanağın yüzeyi özel olarak taşlanmıştır. Bu makineyle ilgili anlatacağımız teknik bilgiler şimdilik bu kadardır. Son olarak söyleyeceğim, bu da start stop düğmesidir. Çok acil durumlarda kapatıp açmanız için. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Arada kalınca öyle olur.
Yok yok. Ha, hareketli oldu. Yüzde ona düştü bu nanenin şarjı.
Çekmemize yetmeyecek mi?
İnşallah yeter. Yüzde on dokuzda öbürüne başlarken.
Öyle mi? Ana ana.
Aha, dursun dursun. Dursun dursun, bir şey olmaz.
O zaman star'dan başlayalım.
Burası. Ha, şey yok. Aşağıda olması lazım. Oo, sen baba makineden başla. <laughs> İkisini çeker herhalde.
Kimi? Hepsini çekmesi lazım ya sen.
Yok yok. Yetmez mi?
Bunları şarja bağlayacağız ya.
Alırız. Biraz. Tayfun! Tayfun! Odada şeyde büroda benim çantam asılı, alıp gelsene onu. Büroda çantam asılı benim, kol çantam. Siyah. Onu alıp gelir misin? Onda var şarj aleti çantamda, ondan yapalım. Makinenin kralı geliyor. Şunu da şuradan alalım mı?
Yok dursun o.
Getirsin. Getirsin de. Sen ona bakma, biz çekelim bunu hadi.
Şimdi gelince vızıldatmasın.
Ha gel.
Getirdim bak.
Heh, sağ ol canım. Teşekkür ederim. Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yanımdadır. Ki şarjsız çıkma abi.
Ne oldu?
Hiç. Al şu.
Tamam bu bitsin de ondan sonra çeker şey yaparsın.
Yok yok, sen şunu bir al. Şunu bir arkasına atsana şunu. Atabileceğim. Hadi bak. Heh. Tamam. Bunu da şuraya kaldıralım.
Çekebilecek misin bu çanakları ya sen?
Çekerim çekerim, çekmez olur mu? Görünüyor. Şöyle baştan aşağı. Açısı iyi iyi.
Değil mi? Almadı, ben hoşuma gitmedi. En önemli makine bu. Şarjı bunda olmasın, önemli.
Tamam. Tamam tamam, bırak bırak. Bu çeker bunu.
Hazır mısın? Dur az bakayım.
Ben hazırım da sen hazır mısın? Fuse düğmesi ne bunun? Lambaları.